Evet Samsung'un bugüne kadar mobil dünyada yapmış olduğu teknolojilere ve inovasyonlara şu anda yakından bakıyoruz. Bakın Samsung geliştirmiş olduğu ilk telefon buydu. 1988'de çıkan SH100. Taşında bir telefon diyorum çünkü bugün telefonlarıyla kıyaslandığı zaman cep telefonu gibi değil. Daha büyük ama belki daha dönemli çok daha kalın bir telefondan bahsediyorum. Burada multimedya telefonlar var. Samsung'un 90'lı yıllarda yaptığı bugün bile kimisi sıra dışı görünen bazı ürünlerden bahsedeceğim. Dünyanın ilk telefon özellikli saatine bakıyoruz aslında. Giyilebilir telefon gibi düşünülebilir saat formunda ama asli fonksiyonu öne çıkan özelliğim telefon edebiliyor olmasıydı. Burada yine Samsung tarafından geliştirilen dünyanın ilk MP3 telefonum. Burada da yine Samsung'un dünyada ilk defa geliştirmiş olduğum televizyon özelliği, Televizyon izleyebildiğiniz anteni hemen şöyle yer alan, telefonuna bakıyoruz. Burada dünyanın ilk 3.2 megapiksel kameraya sahip olan telefonu görmekteyiz. Burada da dünyanın ilk 10 megapiksel kameraya sahip olan telefonu görüyoruz. Bunların hepsi Samsung tarafından geliştirilen. Üsttekiler 90'larda alttakiler ise 2000'lerde çıkan cihazlardı sevgili dostlar. Burada 96 yılından bir telefon var. Dünyanın ilk CDMA altyapısı şebekesinde çalışan telefonu. Çok önemli bir detay değil bizim için. Burada dünyanın ilk entegre antenine sahip olan yani dışarıda bir anten çıkıntısı olmayan telefonunu görmekteyiz. Burada da dünya ilk yine televizyon özellikle DMB standartı zannedersem Japonya için de olabilir emin değilim. Oralarda çalışan televizyon izlenebilen telefonu görüyoruz. Samsung'un süper ince, süper hafif telefonları var. Bence hala çok şık görünüyorlar. Ultra Edition 9.9, Ultra Edition 12.9 ve Ultra Edition 6.9. Bunlar tabii ki kanıtları gösteriyor. Burada 9.9 mm, 12.9 mm ve 6.9 mm inceliğinde bir telefon görmekteyiz. En üstü de çok önemli bir yeri olan 2010'da çıkan Samsung'un ilk Galaxy S modeli. Android tabanlı telefon. Galaxy S2 bana soracak konusunda tüm zamanların en iyi Samsung telefonu. Galaxy S3 önemli bir kırılma yarattı. Galaxy S6 tasarım dilini değiştirdi. S7 kavisli kenarlarıyla önemliydi. S10 hala güncel bir telefon kullananlar olduğunu biliyorum. S20 yine Samsung'da kırılma yaratan telefonlardan biriydi. S21 bunun tasarım devamıydı. S21 serisinde şu anki tasarım diline geçildi ve S25 serisinde tasarım daha da finale hale getirildi. Burada 2011'de çıkan ilk Galaxy Note telefonu görmekteyiz. Büyük ekran dönemini başlatan ve küresel çatlı piyasaya çıkan ilk telefon demek yanlış olmaz. Galaxy Z Flip serisi modeller burada. Galaxy Fold serisi modeller burada. Fold 2 burada. ilk Fold burada. İlk ile kıyaslandığı zaman kalınlığı ile Fold 7 inanılmaz ince bir telefon oldu sevgili dostlar. Altta da Flip modellerini görmekteyiz. İlk Flip modeli ve son Flip modeli burada. Uçtan uca ekran sahip olması bence en güçlü ve cazibe yaptıran fonksiyonu. Fold 2, Fold 3, Fold 4, Fold 5, Fold 6 ve Fold 7. Samsun dünyasının tüm yenilikler burada. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize evet. iyi bakın.